Günaydın. Çok güzel uyuduk. Çok da erken kalkamadık. sekizde teker döner demiştik ama dokuz oldu. Güzelce dinlenmiş olduk en azından. Dün biraz fazla yorulmuştuk. Şimdi motorlarımızı, eşyalarımızı yükleyeceğiz. Bugün çok güzel yerlerden geçen yine çok uzun bir rotamız var. O yüzden güne bir an önce başlamamız gerek. Akşam motorlarımız güvende olsun diye şu aralardan buraya geçirmemizi istemişti buranın sahibi. Ee, içimizde rahat uyuduk açıkçası ama yine de çantaları üstünde bırakmamıştık. Soft çantaları sökmüştük. O yüzden şimdi tekrar bağlıyoruz. Maalesef biraz ekipmanımız fazla bu seferlik. Kaskımız bile var fazladan. Kahvaltı molası.
Çok güzel bir şey yapmışlar. Börek. İçi cheesecake yalnız. Cheesecake gibi. Limonlu çok güzel. Bir tane de normal börek söyledik sıcak. O da çok güzeldi. Kahve de fena değil yani.
Evet, şimdi meşhur Dracula'nın kalesinin olduğu Bren şehrine geldik. Motorları park ettik. Şurada da yemek yiyeceğiz. Çünkü çok acıktık. Çok oldu yani. Buraya gelmeden de yemeyelim. Burada hani keyifle yiyelim demiştik. Aç mıyız Fatihciğim?
Evet.
Yemeklerimiz geldi. Fatihciğim tabii ki yani sosis söyledi. Ben de şey lahana sarma söyledim. Dolma, sarma ama neyse. Şu çok enteresan yalnız, sanırım kuskus. Neyle karıştırmışlar bilmiyorum. Daha böyle kıvamlı ve sarı olmuş ama güzel. Çünkü normalde çok böyle bana tatsız tuzsuz gelir kuskus ama bu bayağı güzel olmuş, başarılı. Sevdin mi?
Fena değil.
Fena değil. Hmm. Biz buraya Kont Dracula'nın şatosunu, kalesini ziyaret etmeye, görmeye gelmiştik kendi gözlerimizle.
İki gün önce konuştuk, bizi bekliyordu.
<laughs> Eee, fakat ben gerçekten hikayesini tam olarak bilmiyordum. Biraz önce açayım bir okuyayım neymiş ne değilmiş dedim. Bir öğrendim ki neydi İrlandalı yazarımızın ismi?
Bram Stoker.
Bram Stoker, kendisi bu karakteri.
Stoker.
Stalker. <laughs>
Evet.
Bram Stoker bu karakteri yaratmış ama bu karakteri yaratırken e, Transilvanya'da bir yer hayal etmiş. Böyle tepelerin üzerinde, önünde nehir akan bir yer hayal ediyormuş. E, tasvir ettiği yer bu kaleye benziyor diye de insanlar buraya Drakula'nın kalesi yapmışlar. Aslında hikayeyi yaratan adamın, karakteri yaratan <laughs> kişinin bundan haberi yok. Çünkü okuduğum bilgilere göre yine diyor ki e, herhangi bir kaynakta özellikle bu kaleden bahsettiğinin ya da buranın varlığından haberdar olduğuna dair bir kanıt olduğuna hiç ulaşılamamış. E, bunun dışında da Romanya'da iki kale daha varmış. Onların ismini şu an hatırlamıyorum. E, onlar da bahsettiği kaleler olabilirmiş. Boşuna mı geldik ya?
Niye? Trafik çok güzeldi.
Ay bir trafiğe takıldık gelirken, gerçekten felaketti. Dedik ki herhalde kaza falan var. Çünkü ambulans da geçiyordu böyle. Meğersek turistik trafikmiş yani, insanlar durkak durkak böyle birkaç küçük şehir, kasaba vardı önümüzde. Onlarda da hediyelik eşyalar satılan yerler. Herkes oralarda duruyordu. Biz de sağdan offroad olsun, soldan tersten geçmek olsun.
Duruyordu.
Yapacak bir şey yok, o kadar duracak halimiz yoktu motorla. Hepsini geçtik.
Niye duralım değil mi yani?
Niye?
Durmaya mı geldik?
Durmaya mı geldik ya? Tutmayın bizi ya.
Çok güzel. Şimdi Tuğçe kamerayı tutuyor ya. Oh, ben şimdi konuşabilirim burada.
Konuş Fatih'cim, konuş.
Konuş, akşama kadar konuşurum.
<laughs> Benim kollarım kaslı.
Tuğçe'ye mesela. Aa,
Seninki gibi tırt değil, hemen yorulmaz.
o motoru bir düşürürsen görürüm.
Kaldırırım. Çünkü burası Romanya. Belki ödüyor muyduk? Yo. Niye vermiyor? Yok mu?
Tak çıkar yaptık. Bir daha deniyoruz. Sıfırlandı tekrar. Evet, şimdi oluyor. Bir gariplik oldu ama düzeldi.
Ne?
Nasıldı yol?
Yol güzeldi, biraz şey, e, zıplamalı. Ama motorlarımız enduro.
<laughs>
Enduro tekniği biliyoruz.
Çok çalıştık. Bir de artık nazar boncuğum var. Annem aldı. Burası da bu akşam için odamız. Yerleştik hemen. Böyle bir yatağımız var. Şöyle de bir banyomuz var. Gayet güzel. Şimdi hemen dışarı çıkıyoruz. Nehir akıyor önümüzden tam şuradan. Biraz ayaklarımızı sokmayı deneyeceğiz. Çok soğuk değilse eğer.
Burada iniş var, yok galiba.
Kapısı açılıyor olmalı.
Hayır hayır, nehre iniş yok galiba.
Hmm.
Kenardan ineceğiz ya.
Tamam. Nehire bir iniş arıyoruz. Çünkü demin gördük. Çocuklar sudaydı. Biz de gideceğiz şimdi.
Çok soğuk mu?
Yo, çok güzel. Şu taşa oturabiliriz. Birimiz de nehir kenarına.
Tamam, şu ileridekilere gidelim. Oradaki taşlar daha yakın.
Olur.
Oraya oturalım.
Oraya güneş geliyor ya, güneş batırırız diye dedim.
Hmm, tamam o zaman oraya oturalım.
Sen taşa otur, ben de şuna oturayım. Ya da oraya oturalım. Olur.
Bizim turda şöyle bir kuralımız var. Birimiz bir şey isterse onu yapıyoruz. İstemeyeninkini önemsemiyoruz. <laughs> Bir şey isteyen varsa istenilen şey yapılıyor. Bunu kendimize böyle kural edinmiştik. Hala da onu uyguluyoruz. Bugünün isteğini yapan <laughs> Fatih'ti. Daha fazla sürmek istemedi çünkü zaten dört yüz küsür kilometre geldik ama yani yol böyle çok yavaştı, çok trafikti filan. Ee, bayağı bir zaman kaybettik gerçekten. O yüzden de yorulmuştuk ve tam böyle o Transfagaraşan rotasının başlayacağı yerdeyiz. Yani yarın sabah buradan çıkıp iki üç kilometre sürdükten sonra zaten virajlar başlayacak. Akşam güneş batarken hani gerçekten o rotayı yapmanın çok bir keyfi olmayacaktı. Çünkü eminim biz şimdi orada bir sürü video çekmeye kalkacağız, fotoğraf çekmeye kalkacağız filan. Ee, o yüzden durduk. Kalacağımız yeri nasıl bulduk bundan da bahsedeyim. Hep bu şekilde yapmaya çalışıyoruz. Şu an internetimiz var bizim. E, Polonya hattımız açık. O da Avrupa Birliği içinde geçiyor. Yani internetimizi kullanabiliyoruz. Ama o olmasa bile bir şekilde Wi-Fi buluyoruz bir yerden. Ve Booking nokta com'u açıyoruz. Oradan en yakında ve en uygun fiyatlı nereler var onlara bakıyoruz. Sonra direkt oradan tutmuyoruz. Çünkü bazen gittiğimizde kötü oluyor. Bazen tam yol üstü olmuyor falan böyle. İçimize çok sinmeyebiliyor. O yüzden de onu böyle hafızaya atıp Booking'den şeye geliyoruz. Direkt otelin olduğu yere geliyoruz. Sonra otelle konuşuyoruz. Bazen çünkü mesela otelin kendi verdiği fiyat daha uygun olabiliyor. Eğer öyle olursa Booking'den de ucuza tutmuş oluyoruz. Ama mesela bu sefer otelin fiyatı daha yüksekti. Ee, benim hesabımdan baktığımda yirmi dört euro görebiliyorum. Kendi şey Roman leysi olarak görmüyordum fiyatı. Teyzeye sordum ne kadar diye. O da bana dedi ki yüz altmış lei dedi. Aslında yüz on altı olması gerekiyordu. Dedim ki biraz yüksek, daha uygun fiyatlı bir oda yok mu? O da yüz elliye düştü. Ben de dedim ki ben internette fiyatınızı gördüm, daha uygundu. Oradan tutayım o zaman dedim. O da aa öyle mi filan dedi. Şöyle gözlerimi göstermek <laughs> istiyorum. Bakınız ben de o göz var mı gibisinden. Neyse ondan sonra, e, internetten de tutmamı istemedi. Çünkü muhtemelen o da vergisini filan verdiği için işine gelmeyecekti. E, benim internette gördüğüm fiyata anlaştık. Böylelikle iyi olmuş <laughs> oldu. Ama çok güzel bir yerdeyiz. Yani tam önünden de böyle nehir geçiyor. Odamız da şu arkada görüyorsunuzdur orası. Şimdi birazcık böyle güneşi batıracağız. Ondan sonra da tam nehrin karşısında şu tarafta çok yakın. Herhalde beş on dakikalık yürüme mesafesinde restoranlar var. Orada da karnımızı doyuracağız.
Ay, su birazcık serin ama çok güzel. Bazı yerler böyle kayaların arkası tam böyle kumluk olmuş. Oralar yumuşacık, böyle basınca da ayakların da batıyor. Restoran sandığımız yer, iki yer vardı hatta, barmış onlar. Resmen aç kaldık. Neyse ki bir tane market vardı. Oradan kahvaltılık bir şeyler almıştık. İşte ekmek, krem peynir, e, domates, salam falan gibi. Şimdi onları yiyeceğiz. Sabah da kalanlarını yeriz artık. Evet, marketten aldıklarımızla geldik. Nehir kenarındaki masalara oturduk. Şimdi burada keyif yapacağız. Yemek bulamadık ama kendi atıştırmalıklarımız var.
Ekmek bulamazsan bira iç.
<laughs>
bir litre. Bunun iki buçuk litreliği vardı. yedi, yedi leydi. yedi lei de yedi zloty. on dört T L. Very nice.